Adalet mülkün temelidir. Yurtta barış, dünyada barış. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. İstikbal göklerdedir.
Ben pilot olmak istiyorum.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim.
Ben sporcu olacağım.
Hayatta en gerçek yol gösterici ilimdir.
Ben arkeolog olmak istiyorum.
Dünya yüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir.
Ben astronot olmak istiyorum. Biz Cumhurbaşkanı olacağız.
Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır.
Biz öğretmen olmak istiyoruz.
Efendiler, hepiniz milletvekili olabilirsiniz. Bakan olabilirsiniz. Hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatçı olamazsınız.
Ben sanatçı olmak istiyorum.
Cehalet yenilmesi gereken en büyük düşmandır. Efendiler ve ey millet, biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve mensuplar memleketi olamaz. Açtığın yolda gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürüyeceğiz. Çok çalışacağız.
Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe.
Hiç durmadan yürüyeceğiz.
Çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Çok çalışacağız.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.